Herkese merhaba. Train Simulator World'deyiz. İlk 4 videoda oyunu size tanıtmıştık. Şimdi 5. videoda karda yolculuk yapacağız. Şöyle yukarıdan gösterelim. Mükemmel bir manzara var. Kar yağmıyor. O versiyonu açmadım. Çünkü FPS ciddi oranda düşüyordu arkadaşlar. Bir de şu var. O zaten sisliydi ve kar efektleri vardı. Yağıyordu. Çok FPS düşüyordu. Bir şey anlaşılmıyordu ama burada manzara var. Manzara mükemmel. Yani burada lokomotifi durdurmuşlar, başlatıyorlar. Şimdi hareket etmeye başlayalım. 3 ile kalkıyoruz. Bir dakika, bir dakika, bunu çekemedim ya. Heh, tamam, şimdi çektim. Oha, geri gittik geldik lan. Böyle bir şey olamaz. Şimdi hızlanmaya başladık. İşte bunların da <laughs> simülasyonu var. Buradan kapatılıyormuş lokomotif. Ben sigorta kabini açıp buradan kapatmıştım. Buradan da kapanıyor da buradan şey kapanıyor yani. Şu olay kapanıyor. Elektrik duruyor böyle. Bir de tabi arkadan çalıştırma var. Buradan direkt kapanıyormuş. Yani motoru durduruyor ve yakıtı kesiyor. Şöyle gösterelim ayarlardan kontrolleri. Lokomotif kontrolünde görüyorsunuz. Motor başlatma Z var. Yani Z tuşuna bastığınızda motor başlatılıyor. Şöyle devam eden bir ayar var. Ayarlar iyi, ayrıntılı. Motoru kapatma yine kontrol Z'ymiş. Yalnız ben burada kurallara uyarak gideceğim. Yani şöyle şimdi belli bir hıza çıkalım, ondan sonra boşa alacağız gaz kolunu. D yapacağız. Yani bu dinamik freni kullanarak gideceğiz belli bir hızda. 35 mili geçersek biliyorsunuz sıkıntı oluyor ve zaten karda gidiyoruz. Epey bir sıkıntı oluyor. Şöyle kalkalım. Ya burada oturup izleyebilirsiniz.
Bembeyaz her taraf ya. Benim oynama saatim aynen 9 saat olmuş. 10 saat olacak birazdan. Evet, şimdi bak buradan kalkalım. Çok hızlandık çünkü. Şimdi yağış yok biliyorsunuz. Yalnız bir dakika. Ha yok, olmadı lan yine. Biz yalnız burada yanlış yaptık ya. Bir dakika, tekrar yapalım. Şimdi biz yukarı çıkıyoruz. Dağdayız görüyorsunuz. O yüzden burada hızımızı düşürüp dinamik fren kullanmaya çalışmak hata oldu. Tünelde oluyordu. Bir de tünelden sonraki yollar düzdü. Orada çok hızlanıyordu tren. Ondan sonra zaten dinamik freni kullanınca rahat rahat gidebiliyordunuz hedefe. Önce Manila'ya geçelim. Ondan sonra Sandpatch tüneli var. Ondan sonra Sandpatch var. İşte o kömür treniyle başladığımız noktanın tersine gidiyoruz. Kumlamayı açtım. Ya öylesine açıyorum yani. Bakıyorum <laughs> ne yap. Ya bir şeyler hani görmek istiyor insan, bir şeyleri açıp. Hani bunu yaparsa ne olur filan. İşte bunu kapatırsan mesela düşüyordu basınç. Yani şunu açarsan, şimdi önce cover'ı açacaksın kapağını, sonra bunu açacaksın. İşte böyle böyle insan denemek istiyor. Ya kurallara uyarak gidilebilir de şimdi yeni bir oyun, işte böyle bir sürü özellik var hala görmediğimiz. Sadece belli şeyleri kullanıyoruz. Yani bize tutorial'da gösterilen ne vardı? İşte bunu aç, release yap.
İleri git, gaz kolunu kullan. İşte ondan sonra boşa aldığında bu dinamik freni kullan. Bunlar var. Bir de korna. Ama sirenleri gösterdiler. Başka bir olay gösterilmedi bize. Geri kalan özellikler hep sizin şeyinize bağlı. Keşfedersiniz, oynarsınız, işte çözüyorsunuz. Arkadaki motor bölümünü bile göstermiyorlar bize. Zaten şey yok bir kere. Tutorial'da yok onların eğitimi. Ama tabii ki de seni servisten serbest olarak başlattığında lokomotifi çalıştırmak için mecburen oraya gitmek zorundasın. Ve geri kalan özellikler zaten çalışıyor tamamen. Her şeyin simülasyon yapılmış durumda. Şimdi ben burada niye durdurdum onu anlamıyorum. Çünkü uyarı veriyor, o yüzden vitesi düşürüyorum. Yani gaz kolunu düşürüyorum. 3 yapıyorum, 2 yapıyorum. Bir de şu var. Düşük hızda da işte sıkıntı oluyor. Yani hızını ayarlayacaksın. Oha, FPS'ye bak ya, ölüyor ya resmen. Evet, tünele geldik şimdi. Ya biz bak yukarı çıkıyoruz. Sürekli hızımızı düşürdük. Yanlış yaptık ya. Yalnız FPS'nin <laughs> ölüyor olması şu an. Karşıdan bir lokomotif geliyor. Evet, bizim kömür treni. Boş. Şimdi biz de oradan gelirken böyle hızlanıyorduk. Şimdi yavaş gidiyoruz farkındaysanız. Ama hızımız artmaya başladı. Ya motorun zorlandığını hissedebiliyorum şu an. Sesini duyuyorsunuz. Bu soldaki hızımızı gösteriyor bu arada. Orada da gösteriyor. Sonra burada gösteriyor. Bir de tabii ki de gösterge paneli var. Sağda, orada görebiliyorsunuz. Şimdi eğer lokomotif durursa yine main breaker'ı çekip kapatacağız. Sonra hareket edebiliyoruz. Da işte o olaya gelmek istemiyorum ben. Yani o olursa kötü oluyor. Ben hiç durmadan gitmek istiyorum.
Şunu böyle geçirirken var ya, sallanıyor, çok güzel ya. O çok hoş olmuş. Evet bak şimdi tırmandık. Çıktık. Motor farkındaysanız durdu. Tabii ben de işte gaz kolunu indirdim. O var. Normalde 8'de kalkıyorduk, gidiyorduk. Beta süreci bitiyor arkadaşlar. 19 Aralık'ta bitecek. Bu son video olabilir. Bundan sonra yağmur olayı var da ya gösterebileceğim artık bir şey kalmadı. O yüzden tam sürüm bekleyeceğiz. Ben niye bu kadar video çektim derseniz ayrıntılı işte farklı olaylar var ve yeni bir oyun görün diye. Çünkü oyun 2 ay sonra çıkacak. 2 ay sonra yani 2 ay boyunca zaten bir şey göremeyeceksiniz. Yani onlar video yayınlayacak sadece. Ekran görüntüleri paylaşılacak. İşte diğer vagonlar falan var. Onları gösterecekler. Bundan sonra işte röportajlar falan verilmiş yabancı basına. Ne mesela işte anlatıyorlar nasıl olduğunu. Bir de şu var. Train Simulator Türkiye diye bir Facebook sayfası var. Anadolu diye de geçiyor. Böyle TC'de şeyleri yapıyor. Lokomotifleri yapıyor. Tasarlıyor, modelliyor. Bir de vagonlarını. O mesela yeni bir paylaşım yapmış. Dovetail Games'le görüşmüşler. Lokomotifleri oyuna aktaracaklar. Ve vagonları. Yani DLC olarak gelecek. Ama hangisine gelecek derseniz yani şu an zaten Train Simulator aktif olarak bulunuyor. Eski seri yani ona gelecek. Çok ayrıntılı modeller onlar. Baya böyle her ayrıntısına kadar tasarlamışlardı. Onlar gelirse kullanırız, satın alırız. Tabi buna da gelmesi gerekiyor. Ki buna göre de tasarladı onlar. Çok kaliteli yaptılar. Şimdi eski seride arkana baktığınız sigorta kabini görüyorsunuz ve bunları görüyorsunuz. Yani bunlar kullanılmıyordu yani. Sadece önünüzde ne varsa onunla yapıyordunuz. Etrafta modelin kalitesine göre tabii ki de farklı butonlar, düğmeler, şeyler vardı ama onları kullanamıyoruz, çalışmıyorlardı. Şimdi burada her şey çalışıyor. Bu DLC'lerin satışını etkiler mi? Şeyde bilemiyorum. Şimdi Train Simulator DLC'leri buna aktarılacak, onu biliyorsunuz.
Şu var. Aktarılacak tamam da. Burada şimdi çok ayrıntılı bir olay var. Yani bunun aktarım süreci, işte modeller, bunlara özellik kazandırılacak filan. Çok büyük emek gerekiyor. Yani DLC fiyatları Train Simulator World'da, yani bu Unreal Engine ile geliştirilen simülasyonda farklı olabilir. O da çok kötü olur bizim için. Malum biliyorsunuz şimdi döviz kuru çok yüksek. O yüzden şu an bile pahalı olan lokomotifler, atlar, haritalar yani eğer gelirse işte buna da çok kötü olur ya. Nasıl olur fiyatlar bilmiyorum. Aynı olursa iyi olur. Ama bir de bunu kullanıyorum. Bağımsız freni bir kullanalım bakalım. Hızımızı düşürdük bak. Tamam. Bir de dinamik freni kullanıyoruz. Bu da şu an aktif zaten. Bunu bir yapalım. Tam, tam sıfırlandı. Yani hızımızı düşürünce bu sefer komple düştü hız. Dinamik frenle biraz daha bekleseydim düşerdi de şey oluyor. Şimdi artıyor. Yine kapanın mapanın dedim o yüzden. Ellemedim hiç. Bak şu hızda gidiyoruz. Dinamik fren 2. 25 mile çıktı. Hızlandı gördüğünüz gibi. 26 oldu. Ben sevdim ya valla. Çok hoşuma gitti yani. Şimdi böyle bir oyun olunca, grafik kalitesi olunca, bu özellikle olunca insan girip oynamak istiyor. Ama nedense YouTube'da videolar izlenmiyor. Çünkü Train Simulator bilmiyorlar ve Train Simulator serisinin daha doğrusu işte millette bir ön yargı olduğu için bahsetmiştim Train Simulator 2017 videosunda. İnsanlar işte çok pahalı, çok şey yanlış anlıyorlar. 9000 liralık simülasyon dedik de biz değerini söyledik yani toplam değeri o DLC'lerle birlikte. Onun dışında zaten sen alabiliyorsun yani ucuza onu. Bir sürü indirim oluyor. Yani kimse tabii ki de ben ona 9000 lira veremem. Manyak mıyım? Yani manyak mıyım yani şimdi açıkçası <laughs> yani ona 9000 lira verelim. Yani bu işi yapmıyorum ki vereyim, değil mi? Ya da özel bir şey tasarlayalım. Böyle paneller. Tıpkı gerçekte olduğu gibi onun simülatörünü yapalım, eve kuralım. Öyle bir şey olmaz. Olmasını isterim tabii ki de ama çok pahalı onlar. Bizim işimiz değil o.
Camı açalım, biraz hava girsin içeriye. Ya şimdi hızımız işte böyle olması gerekiyor galiba. Farkındaysanız yani zaten belli bir hızın üzerine çıkınca uyarı veriyor bize. Yine zaten görevlerde, senaryoda 35 milin üzerine çıkma demişlerdi ve karda gidiyoruz ve kar yağışına daha da kötü oluyor burası. Şey diyorum ya, tam sürümde şimdi ya şu an bile bizden başka lokomotifler var. Ama lokomotifler işte çarpma olayı falan yok. Çarpınca bitiyor. Bir önceki videoda gördünüz zaten onu. Vagona vurdum. <laughs> Çıktı vagon, göre senaryo iptal oldu. Bak şimdi artıyor. Dinamik freni düşürdüm. Bütün yolu hissediyorum ya. Sırtımda taşıyorum lokomotifi. Koca treni bak ben çekiyorum ha.
Bundan bir önceki seferde ben bayağı zorlanmıştım çünkü gaz koluyla gitmeye çalıştım. Sürekli gaz koluna basarız doğal olarak motor çalışıyor böyle, basınç yükseliyor falan. Hani hararet yapar derler ya, öyle bir olay. Şimdi gaz kolu bak boşta. Hızlanmıştık zaten biz. İlerideyiz şu an zaten. İleri gidiyoruz W ile. İleri yapıyor vitesi. Dinamik frene bak gördüğünüz gibi azalttık, yükselttik. Herhangi bir sıkıntı olmadan bak geldik. Süper oldu. Harika ya. Bak çözdük artık olayı <laughs> yavaş yavaş oynaya oynaya. Tekrar tekrar. Bir de ben şey yapıyorum, hani sürekli bir şeyleri kurcalıyorum. Niye derseniz işte ya insan görünce öyle çalışan şeyleri kurcalamak istiyor. Arkada mesela çok merak ediyorum burada ne olacak acaba da neyse. Hani onları mesela şey var. Hani ana kaldık lan. Şurada mesela Allah. Ah tamam gidiyoruz şimdi. Şu olayları çok merak ediyorum arkadaşlar. Yani bunlarda ne var acaba? Ne olacak? Ya bu sigorta patlıyor mu böyle? Hani bozuluyor mu falan? Bunu çok merak ediyorum. Evet bitti. Böyle bir sürü özellik görünce insan kurcalamak istiyor. Buraya geldik. Bu kasabaya bitti. Güzel bir yolculuk oldu. Kurallara uyarak geldim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ana menüye gelelim. Bundan sonra Train Simulator World ile ilgili gelişmeleri aktaracağız. Devam edeceğiz sitemizde yayınlamaya. Videolar gelecektir, ekran görüntüleri gelecektir, yeni özellikler gelecektir. Beta çok önemli. Beta'da bir sürü geri bildirim almışlardır. Çünkü görüyorsunuz zaten bir sürü olay var. Belki oyuncuların işte rahatsız olduğu birkaç özellik olabilir. Bunları getirirler. Eksikler olabilir ama şu an zaten ben başından beri söylüyorum. Beta bile çok güzel. Her şeyle tam. Yani benim için, dışarıdan bakan birisi için ve zaten bir sürü yenilik var. Bir devrim gibi adeta bu. Train Simulator serisine çok önemli. Darısı diğer simülasyonun başına diyelim. Çünkü bu özelliklerin onlara da aktarılması gerekiyor. Performans umarım düzelir, çözülür. Ama yine de sistem gereksinimi zaten standart olarak çok yüksek. Train Simulator eski serisi de biliyorsunuz performans bakımından biraz sorunluydu. Yani ben bile şu an oynarken FPS çok düşüyor. Hatta yine Train Simulator 2017 videosunu çekmiştik geçtiğimiz günlerde. Onu izlemiştiniz. O mesela çok yine kötü oluyor ya. Gidiyorsun şimdi eski bir simülasyon.
Kaç yıldır geliştiriyor ve grafikler çok mükemmel de çok harika değil. FPS'nin düşmesi sürekli ve takılması hoş şeyler değil tabii ki de. Bunda şu an beta sürümünde gördüğünüz zaten performansını kötü değil, iyi aslında böyle bir grafiğe. Bu FPS tamam diyorsun, hani güzel olmuş. Yani bu FPS'de oynuyorsam yani bu grafik kalitesi yüzünden işte kasıyordur, model kalitesi yüzünden kasıyordur diyebiliyorsun da tam sürümde değişecektir. Yine dediğim gibi gelişmeleri aktaracağız. Ben bir sürü şey öğrendim. Bu Train Simulator World'den. Gerçekten oynadım, isteyerek oynadım. Normalde yapmam biliyorsunuz. Hani bazı söz verdiğim şeyler oluyordu, böyle oyunlar oynamıyordum. Niye? Çünkü aynısı, kopyası birebir. Tekrar tekrar vakit harcamaya gerek yoktur bence. O yüzden Train Simulator World'de yani 5 tane video ile aktarmaya çalıştım. 6. video belki yağmur olabilir de sadece yağmuru göreceksiniz. O yüzden ufak bir şey yapabilirim. Belki bir klip hazırlayabilirim. Birkaç tane güzel türkü de koyabiliriz ama bakalım duruma göre. 19 Aralık'ta beta süreci bitecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.